Kaydediliyor. Evet arkadaşlar. Şuradan mektup var. Bize iş imzala. Kapat. Kapattık. Bu bizim hanım. Sağlığına bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz. Bu amcamız. Bu da benim oğlum. Oğlum. Nasılsın? Kapat. Bu da kayınvalide. Kayınvalide arkadaşlar. Şimdi şurada bizim işimiz var. İşimizi yapalım. Arabaya bin, arabaya binelim. Bin arabaya. Tamam. Gaz hangisi? Şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunlardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Drift'e gel baba be. Kral harbi iyi sürüyoruz. Evet. Şuradan da şöyle tam kır tam kır tamam. Arkadaşlar bu arada bu oyunlardan daha fazla istediyseniz bize söylemeyi unutmayın. Hemen şöyle. Yol boyunca bazı içki yerleri oluyor. Ondan sonra arkadaşlar oyun oynayabiliyorsunuz. Kumar. Kumar haramdır, tavsiye etmiyorum. Sakın oynamayın. Gerçek hayatta da normal hayatta da. Şöyle devam Et. Devam et, devam et, devam et. Şöyle gel biraz. Otoban. Otobana geldik. Dur burada. Çık arabadan. Evet. Arabamız burada. Buradan oyunlar oynayabiliyoruz. Çöp karıştırabiliyorduk. Ona bakacağım. Hala çöp karıştırabiliyoruz mu? Evet, aç burayı. Evet, dükkan burada. Selamünaleyküm Hayrettin amca. Ne var? İlaç var. İlaç. Bunları alabiliyor muyum? Almak için çok fakirsin. Ne? Sen bana fakir mi dedin piç? Senin o ananın var ya, ananın. Bana fakir dedi. Arkadaşlar buradan herhalde araba çağırabiliyoruz. Şu anahtar mı lan? Orada iş yapacağız herhalde. Burası da zar işareti var. Bakın arkadaşlar, Border Officer'ın işareti arkadaşlar. Şöyle aç burayı da. Yazı tura oynayın. Yazı mı tura mı? Seçtim. Evet, şimdi başlat. Başlatsana. Çıkış çıkacağız. Abi burada da at yarışı var. At yarışı oynayacağız. Hangisini seçsek? Sarıyı seçelim. Siyah seçelim. Başlat. Aa, paramız yok. Daha oynayamıyoruz. At yarışı oynamamız için paramız olması lazım. <clears throat> Tamam o zaman ben işe giderim. Ben iş adamıyım abi. Ben kumarla, içkiyle falan işim olmaz benim. Çalıştır arabayı. Çalıştır. Hadi yürü. El frenini çekelim şöyle. Hemen işe gidelim. Karımız, çoluğumuz, çocuğumuz aç. Biz çalışmazsak kim ekmek götürecek onlara? Zaten şu korona belası yüzünden iki gün karantinadayız. Evet. Korona çıktı dünya turuna. Otostopçular vardı bazen. Hala yok ama şimdi.
Eskiden burada oto, otostopçular vardı. Otostopçuları alıp para kazanabiliyorduk. Koş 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 koş. Evet. Saatte altmış kilometre ile gidiyor. Ne altmış lan, biz yüz ile gideriz, kimse bize bir şey diyemez. Şöyle. Evet arkadaşlar, sınıra geldik sonunda. Çık arabadan. Arabadan çıkınca hava aydınlanıyor anasını satayım. Şimdi biz işimizin nereden gideceğiz? Ha, buradan. Evet, açıl kapıları. Kapatalım. Kedi köpek içeriye girmesin. Çalışmaya başla diyoruz ve başlıyoruz çalışmaya. Evet, bilgisayarı açman gerekiyor. Bilgisayarı aç. Off. Evet, bilgisayarı açtıktan sonra sonraki diyor. Red damgası, onay damgası. Açmak için izne ihtiyacın var. Burada da şapkamız var. Şapka takmayı sevmediği için, sevmediğimiz için arkadaşlar şapkayı takmayacağız. Evet. Gir bilgisayara. Aç burayı. Connect. Bilgisayarı açmak için basın diyor. Slovakya sınırından geçmek için isteyen he, geçmek isteyen herkesin izinle ihtiyacı var. Postadaki senetlik nereye? Vistra Slovakya. Bunlardan olacakmış herkeste. Şuraya bakalım. Nok, nok, e, yıldız yıldız diploması olmamış giriş iznine veya pasaport ihtiyacı genel kurulan e- etkinliklere Vistra Vızokya daha gelmemiş o. Yani çıkalım. Sonraki. Evet, gelsin sonraki. Açamıyoruz mu? Aç bunu. Açmak için izne ihtiyacım. Kimden izin alacağız lan biz? Evet. Belgeleri görebilir miyim? Bu kon buyurun kontrol edin. Ziyaret amacın nedir? İş. Hmm. Al pasaportu. Al bunu da.
Denetim moduna geçmek için tıklayın. Denetim moduna geçtik arkadaşlar. Şimdi name. Bununla bu eşleşecek mi bakalım. Eşleşti. Bununla bu eşleşti. Hmm. Başka? Başka da bir şey yok. Dokümanı bırakmak için tıklayın. Dokümanı bırak. Dokümanı da bırak. Buna onay damgası verelim. Bas damgayı. Damgala. Yanlış yeri damgaladım. Bırak şunu ya. Bunu da bırak. Al şunu. Evet. Damgala. Evet. Şimdi bırak bunu. Bırak. Al bunu. Adama ver. Al bunu. Alsana kardeşim. Aldı. Bunu da al. Al bunu da. Tamam. Sonraki gelsin. Sonraki. Aa, bilgisayar error verdi. Hata yaptınız. dört hatadan sonra ceza uygulanacaktır. Hatamız nedir? Var olmayan bir ülke vatandaşı. Var olmayan bir ülke vatandaşı mı? Schochten, Armon, Langhorne, Brereton, Slovakya, Castronkeil, Yelehis. Vay şerefsize bak. Neyse sonraki gelsin. Abi çık şu bilgisayardan. Sonraki. Sonraki. Evet gel sonraki. Gel bakayım. Lütfen girmeme izin ver. Giriş iznini çaldım. Ne? Giriş iznimi çaldın. Sana öderim dostum. Tabii ki de hayır. Sana hemen red damgası vereceğim. Al sana. Bırak. Dokümanı bırak. Bunu da bırak. Bırak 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 bırak. Bırak. Sana izin yok dostum. Hemen damgala. Tut şunu. Bırak. Eşyayı bırak. Al dokümanı. Ver. Şimdi yoluna git bakayım. Abi. Nasıl olabilir ya? Allah Allah. Adama bak. <clears throat> Sessiz ol.
Çabuk görebilir miyim? Görebilir miyim? İşte ziyaret amacım ne? Ben turistim. Hmm, turist. Hemen detaylı ilgili. Evet. Bunlar oldu. Ne? Bilmediğim şeyler aynı değil. Kardeşim ben şöyle sana red damgasını basayım. Bas red damgasını bas şöyle. Dokümanı bırak. Damgala. Evet, sen şöyle gitme bir bakayım. Aynen, eşyayı bırak. Al bunu kardeşim. Bizim ülkemize öyle ipi sapı belirsiz insanlar giremez. Uza.
Ah, sodamı da içtim. Sonraki. Sonraki gelsin. Gel sonraki. Oo, belgeleri görebilir miyim? İşte. Lütfen bunları doğru bir şekilde inceleyin. Sorun istemiyorum. Ziyaret amacın ne? Tatil. Tatile gelmiş. Evet. Detaylı inceleme. Doğru. Evet. Country. Country diyor. Well Hills. Well Hills. Eşyaları bırak. Dokümanları bırak. Bırak dokümanları. Ne diyor? Well Hills. Gir bilgisayara. Haritaya bakalım. Harita nerede? Map. Well Hills. Well Hills. Well Hills. Böyle bir yer yok. Seni yalancı. Böyle bir yer olmadığı için seni hemen damgalayacağım. Lanet herif. Hemen şöyle eşyayı bırak. Damgala. Eşyayı bırak. Uza şimdi. Hadi bakayım. Aa, nasıl yanlış yaptık? Tüm belgelerin doğru olduğunu kanıtlamıştır. Citinizden gelebilir. Arkadaşlar bu kadın. Kadın ama erkek erkeğinle gelmiş. Abi sen bizim ülkemize giriş yapamazsın. Sen asla giremezsin bizim ülkemize. Burası benim ülkem, tamam mı? Lanet herif. Damgala. Evet, bırak eşyayı. Sen kadın fotoğrafıyla gelemezsin. Belki Bülent Ersoy gibi de olabilir. Bilemeyiz. Eve gitme zamanı. Bilgisayar kapatalım. İşi bitir. Nasıl kapatılıyor bilgisayar? Kapat. İşi bitirdik.
yirmi üç paramız oldu. yirmi üç liramız var artık. Eve gitmek için şey kullanacağım ya. Şurada yeni bir yer var. Orayı da bakayım. Oraya da bakayım. Burası ne acaba? Evet, benzin aldık. Başka ne alabiliyoruz? Başka bir de ilaç alabiliyoruz. Bunları almak için çok mu fakirim? Ne demek istedin adamım? Evet arkadaşlar, bu serilik bu kadar. Bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.